Mevlana Celaleddin-i Rûmî Hazretleri kimdir? Mevlana Celaleddin-i Rûmî Hazretleri İslam alimlerinin ve velilerinin büyüklerindendir. bin iki yüz yedi yılında Horasan'ın Belh şehrinde doğdu. bin iki yüz yetmiş üç yılında Konya'da vefat etti. Asıl adı Muhammed'dir. Ünvanındaki Mevla, Efendi, Mevlana, Efendimiz demektir. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın soyundandır. Babası Muhammed Bahaeddin Veled Hazretleri devrinin büyük bir alimiydi. Oğlu Celaleddin ile Hicaz'a, sonra Şam'a ve daha sonra da Anadolu'ya gelip Konya'ya yerleşmiştir. Annesi Mümine Hatun'un Harzemşahlar ailesine mensup olduğu bildirilmektedir. Babasından Çelebi Hüsameddin'den ve Şemseddin Tebrizi Hazretlerinden ders aldı. Hicaz yolculuğunda Nişabur'da Feridüddin Attar Hazretleri çocuk yaşta olan Celaleddin'i işaret ederek bu çocukta bir nur ilahi ve yaratılışında bir istidat var diyerek küçük Celaleddin'e meşhur ve kıymetli kitabı Esrarname'nin bir nüshasını hediye etmiştir. Babası vefat edince onun yerinde ders vermeye başladı. Çok geçmeden Konya'da ilim ve irfanı ile meşhur oldu. Tasavvuf alimlerinin büyüklerindendir. Binlerce talebe yetiştirdi. Kalbi Allah aşkının ateşiyle yanınca bir yerde durmayıp coşar, kendinden geçerdi. Bu hale kavuştuktan sonra edebi değeri yüksek olan İslam ahlakının üstünlüğünü anlatan meşhur mesnevisini yazdı. Mevlana Celaleddin Rûmî Hazretleri her şeyden önce olgun, alim ve veli bir Müslümandır. Onun başkalarını doğudan ve batıdan çeşitli din ve mezhepte ve meşrepte kimseleri kendine hayran bırakan merhameti, insan sevgisi, tevazuu, gönül okşayıcılığı gibi üstün vasıfları mensup olduğu yüce İslam dininin yüksek ahlak telakkisinden bazı numunelerdir. Onu bunlardan başka İslam ahlakının diğer hususları da kemal derecede mevcuttur. Bunların hepsini saymak, İslamiyet'i tamam olarak anlamak ve anlatmakla mümkün olur. Mevlana Celaleddin Rûmî Hazretlerini yalnız bir mütefekkir, şair, hümanist gibi düşünmek ve öylece anlamaya çalışmak, asıl varlığı bırakıp herhangi bir özelliği içinde sıkışıp kalmaya benzer. Bu ise en azından Mevlana Hazretlerini çok eksik ve yarım anlamaya sebep olabilir. Nitekim Hazreti Mevlana'yı sözlerini, yolunu anlamanın anahtarını kendisi bir rubaisinde şöyle dile getirmektedir.
Ben sağ olduğum müddetçe Kur'an'ın kölesiyim. Ben Muhammed Muhtarım sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun tozuyum. Benim sözümden bundan başkasını kim naklederse ben ondan da bizarım, o sözlerden de bizarım. Mevlana Celaleddin-i Rûmî Hazretleri tasavvuf deryasına dalmış bir hak aşığıdır. İlmi teşbihleri, sözleri ve öğütleri bu deryada açılan bir hikmet damlalarıdır. O bir tarikat kurucusu değildir. Yeni usuller ve ibadet şekilleri ihdas etmemiştir. Ney, rebap, tambur gibi çeşitli çalgı aletleri çalınarak yapılan törenler ve ayinler daha sonraları ortaya çıkmıştır. Onun mesnevisinde geçen ney kelimesi bazı edebiyatçılar tarafından zamanımızda da bir çalgı aleti olan ney şeklinde düşünüldüğü için yanlış olarak kendisinin durmadan ney çalan ve musiki aletlerini dinleyerek vaktini geçiren bir kimse olduğu intibaını vermektedir. Bu ise yanlıştır. Mevlana Hazretleri kırk yedi binden fazla beyti ile dünyaya nur saçan mesnevisine her memlekette birçok dillerde şerhler, açıklamalar yapılmıştır. Bunların en kıymetlisi Molla Cami'nin kitabı olup bunun da birçok şerhi vardır. Mesnevi'nin Türkçe şerhlerinden Ankara Valisi Abidin Paşa'nın şerhi çok kıymetlidir. Abidin Paşa bu şerhine neyin kamil insan olduğunu dokuz türlü ispat etmiştir. Neyin üç manası daha vardır. İslam dininde yetişen kamil, yüksek insan demektir. Farsçada yok anlamına gelir. Kamış kalem demektir. Bundan da ilim ve insanı kamil kastedilmiştir. Mevlevilik sonraları din bilgisi olmayan cahillerin eline düştüğü için aslından uzak bir mecraya kaydırılmış ve bugün de İslam'ın özünden kopmuş bir halde sergilenmektedir. Mevlana Celaleddin Rûmî Hazretlerini bir Allah dostu olmanın dışında değerlendirmek en azından o büyük velinin hatırasına ve ruhuna saygısızlıktır. Yukarıda geçen rubaisinde sanki sonradan hakkında uydurulanları görmüş ve kimlerden bizar olduğunu açıkça haykırmıştır. Mevlana Hazretleri ezan sesini duyduğu zaman ya hemen dizleri üzerine oturur veya ayağa kalkarak ezan bitinceye kadar o vaziyetini hiç bozmazdı. Büyük alim ve veli Abdullah Dehlevi Hazretleri, üç kitabın eşi yoktur. Bunlar Kur'an-ı Kerim, Buhari-i Şerif ve Mesnevi'dir buyurdu. Yani evliyalık yolunun kemalatını bildiren kitapların en üstünü Mesnevi'dir. Mesnevi-i Şerif'te kırk yedi bin beyit bulunmaktadır. Mevlana Hazretlerinin Divan-ı Kebir, Fihi Ma Fih, Mektubat ve Mecalisi Seb'a gibi başka kıymetli eserleri vardır.
Bunlardan Divan-ı Kebir'de otuz bin beyit bulunmaktadır. Mevlana Celaleddin-i Rûmî Hazretleri hakkında birçok menkıbe nakledilmiştir. Bunlardan bazıları şunlardır. Yakınlarından Şemseddin Attar anlatıyor. Mevlana Hazretleri bir gün camide vaaz ederken konu Hızır ile Musa Aleyhisselam kıssalarına gelmişti. Bu kıssayı öyle fesahat ve belagatla anlatıyor, anlatıyordu ki herkes nefesini kesip can kulağıyla dinliyordu. Benim yanımda bir şahıs başını önüne eğmiş bir şeyler mırıldanıyordu. Kulak verdim, dediklerini anladım. Sanki yanımızdaydın, sanki üçüncümüz sendin diyordu. Bunun Hızır Aleyhisselam olduğunu anladım. Yanına sokuldum. Anladım, sen Hızır'sın. Ne olur bana ihsanda bulun dedim. Cevap olarak burada hazır Mevlana varken benim sana ihsanda bulunmam deniz yanında teyemmüm gibi olur. Senin bütün müşküllerini o halleder dedi. Hemen gözden kayboldu. Ben bu hali anlatmak için Mevlana Hazretlerinin yanına gittiğimde ben daha söze başlamadan ey Attar, Hızır Aleyhisselam'ın sözleri doğrudur diyerek benim sözümü kesti. Bir başka menkıbe de şöyledir. Mevlana Hazretleri Allahu Teala'nın yarattığı bütün mahlukata karşı çok merhametliydi. Bir gün Nefisüddin Sivasi'ye bir kuruş verip ekmek aldırdı. Ekmeği alıp bir viraneye gitti. Nefisüddin de onu gizlice takip etti. Sonunda Mevlana Hazretlerinin o ekmeği yeni yavrulamış bir köpeğe kendi eliyle yedirdiğini gördü. Mevlana Hazretleri dönüşünde Nefisüddin'in kendisini takip ettiğini anlayıp bu hayvan yedi gündür açtır. Yavrularına şefkatle bakmış ve hiç yanlarından ayrılmamıştır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde merhametlilerin en büyüğü olan Allahu Teala kullarından merhametli olanlara merhamet eder. Ey ümmet ve ashabım, siz de onun yarattıklarına merhamet ediniz ki size de sema ehli merhamet etsin buyurdu. Nefisüddin bu sözler üzerine ağlayarak Mevlana Hazretlerinin ellerini öptü. Hayvanlara bile bu kadar merhametli olan siz, tabiatıyla ahbap ve dostlarınıza da merhamet edersiniz dedi. Bunun üzerine Mevlana Hazretleri, Evliyaullah'ın merhametleri pek çoktur. Bütün mahlukata ve ahbaplarına da şüphesiz merhamet ederler buyurdu. Bir menkıbe de şöyledir. Selçuklu Sultanı Rükneddin Mevlana Hazretlerine beş kese altın gönderip kabul etmesini istedi. Talebelerinden Mecdüddin Mevlana Hazretlerine altınları arz edince, beni gerçekten seviyorsanız bu altınları dışarıdaki çamurun içine atın buyurdu.
Mecdüddin ve yanındakiler bu emri derhal yerine getirdiler. Dünyaya kıymet veren bazı kimseler bu altınları almak için çamurun içinde aramaya başladılar. Fakat üstleri başları ve yüzleri çamurdan görünmez hale geldi. Mevlana Hazretleri talebelerine onların bu durumunu göstererek, bu altınlar şu gördüğünüz dünya ehlinin üstünü başını batırdığı gibi ahiret ehli olanların da kalbini karartır, kirletir. Çeşitli günahlara sevk edip ibadetlerden alıkoyar. Bu sözlerimi yanlış anlamayınız, dünya için çalışmayınız demek istemiyorum. Dünya malının muhabbetini kalbinize koymayınız diyorum. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalışmak lazım geldiğini herkes bilir. Burada dikkat edilecek nokta hırs ve tamah yapmadan kanaat üzere bulunmaktır. Dünyada ahiret saadeti için çalışmalı, kazanmalı, niyeti düzeltmelidir. Çünkü İslamiyet insanlara faydalı olmayı emreder. En büyük saadet, en büyük sermaye helalinden kazanıp hayır ve hasenat yaparak ahirete göndermektir. Buna rağmen asıl sermaye mal, mülk, para sahibi olmak değil, ilim, amel, ihlas ve güzel ahlak sahibi olmaktır buyurdu. Bir menkıbe de şöyledir. Bedrettin Tirmizi adında bir kişi simya ile uğraşırdı. Mevlana Hazretlerinin adını duyarak Konya'ya ziyaretine geldi. Önce oğlu Sultan Veled'e uğrayarak yapacağı altınlardan her gün bir dirhemini Mevlana Hazretlerinin talebelerine vereceğini vaat eyledi. Bu haberi Mevlana Hazretlerine ulaştırdılar fakat o hiç cevap vermedi. Birkaç gün sonra Bedrettin'in çalıştığı yere gitti. Bedrettin simya ile uğraşarak altın yapmaya çalışıyordu. Mevlana Hazretlerinin geldiğini görünce ayağa kalkarak hürmette bulundu. Mevlana Hazretleri oradaki demirden, bakırdan ve diğer madenlerden yapılmış eşyaları teker teker alıp Bedrettin'e vermeye başladı. Bedrettin her eline geçen eşyanın en yüksek ayarda som altından yapılmış olduğunu hayretle gördü. Mevlana Hazretleri Bedrettin'in şaşkın bir halde kendisine baktığını görünce, "Ey Bedrettin, sen simya ile uğraşmayı bırak. Çünkü sen ahirete gidince simya dünyada kalacaktır. Sen öyle bir simya ile uğraş ki seninle beraber o da ahirete gitsin. İşte o da din ilmidir. Bu kalpten masivayı Allahü Teala'dan başka her şeyin sevgisini çıkarıp onun beğendiği şeyleri kalbe doldurmakla olur" buyurdu.
Bir başka menkıbe de şöyledir. Mevlana Hazretlerinin Celaleddin adında bir talebesi vardı. Ticaretle uğraşır, at alıp at satardı. Bu talebesi şöyle anlatıyor. Bir gün Mevlana Hazretleri sarığını sarıp giyinmiş olduğu halde bana bir at hazırlamamı emretti. Ben atların içinden en güçlüsünü eğerlemek için huzurundan ayrıldım. Fakat at huysuzluk yaptığından bir türlü eğerlem, eğerleyemiyordum. Yanıma iki kişi daha alıp atı zorla eğerledik. Buna rağmen at hala huysuzluk yapıyordu. Bu haliyle Mevlana Hazretlerinin bulunduğu yere getirip atın hazırlandığını bildirdik. Mevlana Hazretleri dışarı çıkar çıkmaz at sakinleşti. Daha önceki huysuzluğu kalmadı. Mevlana Hazretleri ata binip kıble istikametinde yola çıktı. Ancak akşama doğru ter içinde toza gark olmuş bir vaziyette döndü. At oldukça zayıflamış görünüyordu. Cesaret edip bir şey soramadık. Ertesi gün yine bir at hazırlamamızı emretti. Başka bir atı eğerleyip getirdik. Bir evvelki gün gibi gitti, akşama doğru geldi. Üçüncü gün de aynı şekilde gitti, akşama doğru geldiğinde elhamdülillah ey cemaat, müjdeler olsun ki o kafir cehennemin dibini boyladı dedim. Biz edebimizden yine bir şey soramadık. Aradan birkaç gün geçmişti. Şam tarafından bir kafile gelip o taraflarda Müslümanlarla Moğolların yaptığı savaşı anlattılar. Dediler ki düşman askeri oldukça çoktu. Müslümanlar mağlup olmak üzereydiler. Son üç günde Mevlana Hazretleri bir atın üzerinde olduğu halde savaş alanında göründü. En ön safta Allah Allah nidalarıyla düşmana hücum edip önüne geleni bir vuruşta ikiye bölüyordu. Müslümanlar Mevlana Hazretlerinin akıl almaz hallerini ve yardımını görünce bozulan moralleri düzeldi. Ardı ardına yaptıkları hücumlarla düşmanı geriye püskürttüler. Mevlana Hazretleri düşman komutanını öldürünce kafirler kaçmaya başladılar. Ben bu haberi işitince doğruca hocam Mevlana'nın yanına varıp huzuruna çıktım. Beni görünce Müslüman askerlere yardım edilmiş ve zafer, zafere kavuşmalarına sebep olunmuştur. Ey Celaleddin! Bize canı gönülden hizmet edenler dünya ve ahirette gam ve kederden kurtulur buyurdu. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin menkıbeleri saymakla bitmez. Bu kadarla iktifa ediyoruz. Allah Celle Celaluhu kutsiyetini artırsın.